Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'ın terör örgütü P K K Y P G'ye verdiği destek belgelendi. Değerli izleyenler, İsveç'te terör örgütü P K K Y P G'nin kullandığı sosyal medya sayfası Yunanistan'ın Lavrion kampına asılan terör örgütünün paçavralarının sözde bayrakları ve elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterinin bulunduğu bir görüntü yayınlandı. Yunanistan, Türkiye'ye hedef alan terör örgütlerine kucak açmaktan çekinmiyor. Ankara, Atina'nın başta P K K olmak üzere terör örgütlerine verdiği desteğe sık sık tepki gösteriyor. Mülteci kampı adı altında terör faaliyetlerinin kamufle edildiği Lavrion kampı büyük tepki çekiyor. Terör örgütü P K K, Yunanistan'ın başkenti Atina'ya yaklaşık bir saat uzaklıktaki Lavrion kasabasındaki sözde mülteci kampını bir karargah gibi kullanıyor. Kampta P K K, D H K P C gibi terör örgütleri iç içe birlikte hareket ediyor. Yunanistan bu durumu kabul etmese de İsveç'te terör örgütü P K K Y P G'nin sosyal medya sayfası yayımlandı. Görüntüyle Yunanistan'ı yalanladı. Örgütün sayfasından görüntüyle birlikte yayınlanan açıklamada, altmış yıldır varlığını sürdüren kamp, Öcalan'ın fikirleriyle örgütleniyor ifadeleri kullanıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.